Merhaba. Bugün vestibuler değerlendirmenin önemli testlerinden bir tanesi olan Video Head Impulse testini anlatacağım. Bu teste başlamadan önce anlatılması gereken bir diğer önemli test ise Head Impulse testidir. Bu test şu şekilde yapılır. İlk önce klinisyen hastanın karşısına oturur. Hastaya detaylı bir şekilde testi anlatır. Hastadan alnımıza veya burnumuza odaklanmasını isteriz. Ardından hastanın başını 30 derece aşağı eğip küçük hareketlerle hastanın başını sağa sola çeviririz. Bu işlem esnasında hastanın gözünün devamlı hedefte kalıp kalmaması gözlemlenir. Şekilde görmüş olduğunuz üzere normal VOR'a sahip olan hastalarda devamlı bir şekilde bir noktaya odaklanabilmektedirler. Fakat normal olmayan, VOR'u normal olmayan kişilerde kısa süreli de olsa başı çevrildiği zaman başka bir yere gözleri kayıp hemen ardından asıl odaklanması gereken yere odaklanır. Bu da bize bir zayıflık olabileceğini düşündürtür. Bir diğer testimiz ise Scleral Search Coil Head Impulse testidir. Bu test kliniklerde fazla kullanılmamaktadır. Sebebi gözler lokal anesteziyle uyuşturulduğu için ve elektrotlar yerleştirildiği için hasta tarafından biraz acı hissedilmektedir ve klinisyeni uğraştırmaktadır. Bu yüzden daha az kullanılmaktadır. Hatta hiç kullanılmıyor da diyebiliriz. Ve asıl testimiz olan Video Head Impulse Test. Video Head Impulse Test bizlere 6 semisirküler kanalı birden değerlendirme imkanı sunmaktadır. Aynı zamanda da VOR'u değerlendirmeyi sağlar. Resimde görmüş olduğunuz şekilde yapılır. Bunu detaylı bir şekilde anlatacağız şimdi. Görmüş olduğunuz ekipmanlar Video Head Impulse Test'in parçalarıdır. Bilgisayarımız ve gözlüğümüzden oluşmaktadır. Gözlüğün parçaları şu şekildedir. Bir numarada görmüş olduğunuz yer yüksek hızlı USB kameradır. 2 numaralı yer üstün sensör ismini almaktadır. Kafa ve göz hareketlerini doğrudan karşılaştırmayı sağlar. 3 numarada görmüş olduğunuz yer kaymayı önleyen hafif yapı. Kendisi yaklaşık olarak 60 gram ağırlığında. 4 numaradaki yer ise dahili kalibrasyon lazeridir. Test ekranı görmüş olduğunuz gibi burada impuls testi seçtiğimiz zaman test ekranına yönlendirmektedir bizi. Birazdan videolarla destekleyeceğiz bunları. Bunları şimdiden görmeniz açısından iyi olur diye koydum buraya. Ve çok önemli bir nokta olan gözlüklerin takılması. Eğer ki gözlük görmüş olduğunuz gibi boşluk bırakılırsa bu kısımlarda maalesef ki odak kaymaktadır. Hatta gözlük de bazı yerlerde kaymasına sebep olduğu için klinisyenin testin sonuçlarını yanlış değerlendirmesini, yanlış yorumlamasına neden olmaktadır. Nasıl olması gerekiyor peki? Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde boşluk bırakmayacak şekilde sert bir şekilde bağlanmış. Peki test öncesinde yapılması gereken şeyler nelerdir? Resimde de görmüş olduğunuz gibi eğer ki baş dönmesi için kullandığı baskılayıcı ilaçlar varsa hastanın bu ilaçlar 48 saat öncesinden terk edilmesi gerekiyor. Fakat eğer bunların terk edilmesi başka semptomlara sebep olacaksa bunların hastanın doktoruna danışılması gerekmektedir. Aynı şekilde alkol alınması da 48 saat öncesinden terk edilmesi gerekiyor.
Hastanın boynunda eğer bir sorun varsa, daha önce bir ameliyat geçirdiyse, bir ağrısı varsa bunlar mutlaka öğrenilmesi gerekmektedir. Odyologların bunlara çok dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa çok yanlış şeylere sebep olabilir. Hastayı iyileştirelim derken farklı şeylere sebep olabiliriz. Bir diğer önemli nokta ise bayanlar konusunda özellikle randevu verilirken hastanın göz çevresine makyaj yapmaması gerektiği mutlaka söylenmelidir. Çünkü yapılan makyaj nedeniyle odak kayabilmektedir. Pupile odaklanmak yerine hastanın göz çevresindeki makyaja odaklanabilmektedir cihaz maalesef. Kalibrasyon. Kalibrasyon nasıl yapılır? İlk önce Calibration seçeneği seçildikten sonra Laser Zone butonuna basarız ve kalibrasyona başlarız. Hastanın uzaklığı ayarlanması gerekiyor. Hastanın uzaklığı yaklaşık 1-1,5 mesafede olmalı ve hasta sandalyeye oturtulur. Hedef tam karşıya yerleştirildikten sonra gözlük uygun sertlikte takılır. Hastaya başını hareket ettirmemesini, sadece gözleriyle takip etmesini isteriz. Daha sonra hastanın çenesinden kavrayarak aşağı yukarı sağa sola çeviririz. Kalibrasyon bu şekilde tamamlanır. Demin video HIT impulse testinde 6 semisirküler kanalı birden değerlendirdiğimizi söylemiştik. Bunlardan lateral kanal nasıl yapılır? Lateral kanalı seçmek için görmüş olduğunuz gibi test setup seçeneği tıklanır ve ardından da impulse type kısmında lateral seçeneği seçilir. Buradan da center'a basıldıktan sonra ekranımızda şu yan tarafta görmüş olduğunuz kısmın yeşil olması gerekmekte. Hastanın başı çevrildiği zaman yeşil olursa bu bize doğru yaptığımızı göstermektedir. Peki nasıl yapılır? Kalibrasyonun ardından lateral kanal vHIT'e geçiliyor. Bunun için hastanın başı 30 derece aşağıya eğilir. Hastaya yönergesi verilir. Gözünü kırpmaması açık bir şekilde belirtilmesi gerekmektedir. Lateral kanallar için hızımız 150 derecenin üzerinde tutulması gerekiyor. Uyarım her tarafa en az 15 defa yapılması gerekiyor ve her tarafta birbirine yakın derecede uyarılma olması önemlidir. 20-30 dereceyi aşmayacak şekilde yapılmalıdır. Kalın olarak gösterilen şu kısımlar bize göz hareketlerini gösterir. Göz hareketlerini gösteriyor. İnce olarak gösterilen kısım ise baş hareketleridir. Eğer ki uyarım doğru yapıldıysa bu iki kısım üst üste getirildiğinde çakışır. Bu da kazancımızın 1 olduğunu gösterir. Yaptığımız uyarım doğru yapıldıysa sağ tarafta sağ kısımda görmüş olduğunuz gibi tik işareti çıkar. Eğer ki yanlış yapıldıysa, örneğin gözünü kırpmışsa sistem bunu kabul etmez maalesef. Lateral kanalların ardından vertikal kanalları da değerlendiriyoruz. Bunu LARP ve RAP ile yapıyoruz. Peki ama bu LARP ve RAP nedir? İlk önce LARP'tan başlayacak olursak. LARP yapılırken hastanın başı 45 derece sağa çevriliyken öne ve arkaya hareket ettirilir. Burada sol anterior ve sağ posterior uyarım yapılır.
Burada videomuzu izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi impulse test seçildikten sonra LARP seçeneği tıklanıyor. Görmüş olduğunuz gibi 45 derece sola sağa çevrildikten sonra öne ve arkaya hareket ettirilmektedir. Ve hızımız saniyede 100-150 derece olmak zorundadır. Daha sonra RALP geliyor. RALP'ta ise hastanın başı 45 derece sola çevrilip öne ve arkaya hareket ettirilir aynı şekilde. Bunu da izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi RALP seçiliyor. Daha sonra Center'a basıldıktan sonra burada da görüyorsunuz göz pupile odaklanıyor. Hastanın başı sola hareket ettiriliyor 45 derece. Yeşil olması bize tamam olduğunu göstermektedir. Eğer ki 45 derece çevirmeyi başarırsak yeşil şekilde yanmaktadır bu. Eğer ki 35-40 derece civarında yaparsak da sarı olarak yanmaktadır. Ve değerlendirme kısmı. Değerlendirme yaparken biz 3 şeye önem veririz. Kazanç, asimetri ve sakkada önem veririz. Burada görmüş olduğunuz taralı kısım bizim yönümüzü göstermektedir. Burada her iki tarafta düzgün yapılmıştır. Fakat ikisini karşılaştırdığımız zaman sol tarafın daha düzgün bir şekilde yapıldığını görebiliyoruz. Aynı hizada olduğunu görebiliyoruz. Bir diğer önemli nokta ise şurada görmüş olduğunuz alttaki şekil. Dikey eksende kazancımızı görebilirken yatay kısımda da hızımızı görebiliyoruz. Hızımız 150'den aşağı olmaması gerektiğini demin bahsetmiştik zaten. Her bir nokta bir uyarımı göstermektedir ve bu noktaların bir arada olması bizim için önemlidir. Doğru yapılması açısından önemlidir. Sol üst kısımda bulunan şekilde dikkat etmemiz gereken overt ve covert sakkatlardır. Covert baş hareketi sırasında meydana gelirken overt ise baş hareketleri bittikten sonra meydana gelir. Overt sakkatlar 100, 150, 200 milisaniye arasında çıkarken covert sakkatlar 75 milisaniye sonra ortaya çıkar. Sağ tarafta 15 uyaran verildiğini görebiliyorsunuz. Sol tarafta ise 16 adet uyaran verilmiş. Olabildiğince birbirine yakın sayıda tutulması gerekiyor. Sol alttaki şekil ise median gain'e aittir. Görmüş olduğunuz gibi 40, 60, 80 milisaniye değerleri bize göstermektedir. Bunlardan en temiz olanı ise 60 milisaniyedir. Bizim için önemli olan 60 milisaniyedir.
Kazancımız normal sınırlar içerisinde lateral kanallar için 0.8-1.2 arasındayken RALP ve bu lateral kanallar için 0.8-1.2 iken RALP ve LARP'ta kazancımız 0.7 ve 1.2 arasındadır. Asimetri oranı ise %6.9-7 üzerinde olursa bir asimetri kabul edilir. Ve bir diğer önemli testimiz ise supresyon head impulse testidir. Bu test hastanın bir yere odaklanması istenir. Fakat hastanın başını çevirdiğimiz zaman odak noktası da onunla beraber döner. Farkı budur. Head impulse testten bahsetmiştik videonun hemen başında. Buradaki fark odak noktası da değişebilmektedir, kaymaktadır. Bu nedenle sakatlar normal olarak değerlendirilir ve sadece lateral kanallar için kullanılır. Şimdiye kadar anlattıklarımızı biraz da hastalıklar üzerinden anlatmak gerekiyor. BPPV'de vHIT sonucu normal elde edilir. Çünkü sinirsel bir patoloji değildir bppv. Menier'de biraz daha farklı bir durum var. Burada patolojinin büyüklüğüne göre değişkenlik gösterir. Eğer ki patoloji küçükse normal kabul edilir. Büyükse o zaman farklı şeyler devreye girmektedir. Vestibuler migrende ise anormal sonuç diyebilmek için yetersizdir. O yüzden vHIT sonucu vestibuler migrende de normal kabul edilir. Anlatabileceğim şeyler bunlardı. Bir sonraki testte görüşmek üzere.